Merhaba hayran. Fenerbahçe'de olan her şeyden haberdar olmak ister misiniz? Ardından, ekibimizden günlük bilgiler almak için kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. İyi seyirler ve şimdiden kanala yardımcı olmak için beğenilerinizi bırakın. Şimdi haberlere geçelim. Fenerbahçe, bu sezon ortasında oyuncu transfer etmeye çalışıyor. Şu anda teknik direktör Jorge Jesus ve takımın yönetimiyle Hollandalı bir oyuncu ilgileniyor. Hollandalı kanat oyuncusu, Fabrizio Romano'ya göre Fenerbahçe'nin defansına ait olduğu kulüp olan Parma'ya teklifte bulunacağı Fener tarafından seviliyor. Ancak şu an için Parma'nın, kulüp tarafından temel bir varlık olarak görülen bekini satmaya niyeti yok. Söz konusu oyuncu Wayden Oosterwolde. Hatta bir İngiliz kulübü olan Southampton, futbolcuyla ilk ilgilenenlerden biri oldu. Hollandalı oyuncu, Parma forması ile mükemmel bir sezon geçiriyor ve gelişimi, başta İtalya olmak üzere Avrupa'daki birçok kulübün onu birkaç kez yakından takip eden yöneticilerinin gözünden kaçmadı. Oyuncuyla sözleşme imzalamak istiyorsanız, Fenerbahçe'nin yönetim kurulunun birkaç kulüpten rekabeti yenmesi gerekecek. Taraftar, bu oyuncunun takımımız için iyi bir seçenek olacağına inanıyor musun, inanmıyor musun? Ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin ve kanala abone olun, yakında yeni haberlerle döneceğim.